Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta arkadaşlar size 10 seviye maçları göstereceğim arkadaşlar. Ben de arkadaşlar oyunun bug'ı girdi. Bazı karakterlerin yıldız gücü yok. Yine mesela arkadaşlar Max'le girelim. Arkadaşlar bu 10 seviye olduğu için arkadaşlar herkes 10 seviye olur.
No time, gotta move.
Bir takımla girdim. Güçlü olursun evet ama arkadaşlar çok çok şey olursunuz arkadaşlar yani.
In the lead, winning number one.
Burada herkes de eşit olursunuz. Yani herkes 10 seviye. Ama seçtiğiniz karaktere de bağlı bu. Mesela ben Max seçtim. Hata yaptım. Çok bir karakter. Yine Max aslında buranın en iyi karakterlerinden birisi. Hızlılığından ve hasarından arkadaşlar hepsinin yüksek olması gerekiyor. Max'in de bunlara uygun şeyleri var bence. Ve arkadaşlar 10 seviye maçlarını kazanma taktikleri. Bu normal maçlarda da geçerli arkadaşlar ilk partımız. Pusmak arkadaşlar. Mesela benim gibi lap diye saldırmayın. Pusun. Ama sizden güçsüz biri varsa onda cumburlop diye dalın. <laughs> Prlo mesela bunu yenemem arkadaşlar. Hayatımda yapsam yenemem. Evet arkadaşlar. Beraber yendik. Şimdi 8-9'um. Yani o da 9. Yani şimdi burada hesaplaşmada pusarak dövüşeceksiniz ya da cumburlop diye dalacaksınız işte bizim yaptığımız gibi. 10 seviye maçları bilmeyenler için bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Bu arada 10 seviye maçlar dediğime bakmayın. 10 seviye, 10 seviye grup, 10 seviyeli, 10 seviye olan kişilerin maçı bunlar.
This is just a warm-up, right? Energy levels critical.
Yani arkadaşlar herkes çok güçlü olur burada. Ve burada herkesin kupası, aksesuarları falan herkes burada çok pro olur. Burada bir bug oldu arkadaşlar. Yani karakterlerimin şeyleri gözükmüyor. Şimdi Colette'le girelim.
Arkadaşlar. Max'e çok zorlanmadım. Yine biraz güçsüz bir karakter seçtim. Colette biraz güçsüz bir karakter.
He.
Güncellemede geldi.
Tuvaletime güçsüz deme.
Derim. Derim. Çünkü güçsüz. 10 seviye maçlarda nasıl bir iş çıkaracak? Bakalım şimdi. Biraz güçsüz bir karakter bu arada ya Elif. Şimdi onu kabul et. Bakın arkadaşlar, hemen kaybettim. Benim internetim kötü arkadaşlar ama yine de siz olsanız da kaybederdiniz. Çünkü Colette o kadar da güçlü bir karakter değil. Yani arkadaşlar,
Sen niye kaybediyorsun o zaman? Sen niye
hani bu 10 seviye şeylerde arkadaşlar. Mesela şimdi yine bir karakterlere gireceğim. Leon'la gireyim arkadaşlar. Nasıl bir iş çıkaracak Leon burada? Arkadaşlar biraz şarjı takıyorum da. Bakın arkadaşlar. Şimdi oynamaya başladım. Klonu gönderdim arkadaşlar. Dikkatli olsun diye. Benim noobluğuma bakmayın arkadaşlar.
Hadi ben gideyim hemen de.
İnternet. Bir saniye arkadaşlar. Tekrar bir maça girdim arkadaşlar. Bunda şimdi daha pro oynayacağım. Klonumu gönderdim. Arkadaşlar aksesuarınız varsa ilk önce klonunuzu gönderin. O dikkat dağıtır arkadaşlar. Sizin Leon olduğunuzu sanarlar. Ama belirli bir sürece bunu yapabilirsiniz. Mesela ben şimdi öldüm. Noob'um ben arkadaşlar. Noob'um. Noob'um ben. <laughs> Noob'um. Ama arkadaşlar siz daha pro olursunuz. Elif de orada sakız çiğniyor. DSM 64. Hadi bir klon. Klon it klon. Ha sen onu ben sandım değil mi? You got me. Time, sneaky time arkadaşlar. Şimdi şurada gidelim.
Sen şu an niye Brawl oynuyorsun?
Hayır.
Ha pardon.
Onu ben önceden indirmiştim. Karıştırdın galiba bu bro. Ben onu önceden indirdim. Çok önceden. Bir Leon'un var diye kıskanıyor mu beni? Yani siz daha pro olursunuz ama Leon gibi karakterleri seçseniz daha iyi olur. Çünkü arkadaşlar onlar daha iyi karakterler. Mesela bu maçlarda arkadaşlar Poco seçmeyin. Rosa seçin mesela arkadaşlar. Barley seçmeyin. 8 bit seçin arkadaşlar. M seçmeyin. El Primo'yu çok önermem ama. Yani arkadaşlar bu tür karakterleri seçin yani arkadaşlar. Arkadaşlar mesela bir de Colonel Ruffs var. Gerçekten çok güçlü bir karakter. Edgar da çok güçlü bir karakter. Benim internetim biraz kötü olduğu için arkadaşlar. Adam adını Colonel Ruffs yapmış. İnternetim çekmediği için arkadaşlar çok şey yapamıyorum.
Oha.
İnternetim çekmiyor. Kaç! Ne yanına gidiyorsun? Arkadaşlar şu adamları hiç sevmiyorum ya. Bak bu tür adamlar varsa arkadaşlar %100 kaybedersiniz. Mesela Colonel Ruffs'ı seçmeyin. Pro'ysanız seçin ama.
I always get my mark. Let's settle this beef.
Pro'ysanız seçin. Crow'da çok tam bir emin değilim. Mesela Spike iyidir arkadaşlar. Spike böyle hasarı fazla olan bir karakter. Şu an arkadaşlar anlattıklarım 10 seviye 10 seviye maçlar için taktikler. Sonra da yıldız güçlerine hangi yıldız güçleri seçileceğini şey yaparız. Teknik sıkıntı 3. yıldız güçlerini saymıyorum bu arada arkadaşlar. Teknik sıkıntı değil 3. yıldız güçleri. Onları saymayacağım. Puh, hayır. Gelme. Arkadaşlar mesela Spike iyi bir seçim, evet.
Karakter seslerinden bıktım ya. Bak mesela bu seçilebilir arkadaşlar. Kaçın. Arkadaşlar vur kaç gibi bir şey yapın arkadaşlar. Vur kaç. Vur kaç yapın arkadaşlar. Şöyle bir vurun kaçın arkadaşlar. Kaçma imkanınız varsa kaçın arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar böyle şeylerde adamlar sizi sıkıştırır ve öldürürler. İkinci olmamızda bir sıkıntı yok. Yani zaten kupa geliyor. Kazandık arkadaşlar. Yani arkadaşlar Spike seçilebilir bir karakter. Byron tam emin değilim arkadaşlar. Pro'su olmanız gerek. Pro olmanız gerek. İyi olmanız gerek Byron'la yani.
Try some snake oil extract.
Ben şu an arkadaşlar böyle eski bir telefondan oynadığım için interneti çok iyi çekmiyor. Arkadaşlar 11 dakika olmuş ya. Arkadaşlar bu maçtan sonra da artık taktiklerimizin sonuna gelelim. Ay! Tracks the track home next tract. Şu an kafadan attım ha. <laughs> Try some snake oil extract o. Brrrr. Bu hasar gelmiyor ki. Lan neden hasar gelmedi? Gerçekten neden hasar gelmedi acaba? Çok merak ediyorum. YBJ. YBJ'yi kestik. 12 dakika olacak neredeyse arkadaşlar. 12 dakika oldu bile. Hemen dağıldım arkadaşlar. Byron'u bir düşüneceğim arkadaşlar. Şimdi maç bittikten sonra bir düşünürüm Byron'u.
Sprout'a karşı bir şansı yok. Arkadaşlar galiba. 5. Hadi ben geleyim biraz proyum. Arkadaşlar ikinci olursunuz arkadaşlar. Byron tam emin değilim arkadaşlar. Yani iyi mi değil mi pek emin değilim arkadaşlar. Bir de son bir taktik vereyim size arkadaşlar. Takım arkadaşlarınıza bunu söyleyin. Görüşürüz. Bay bay.